Sayın Başkan, Barış Alper Yılmaz'ı siz karşınıza alıp evladım ben bir proje ortaya koydum başkan olarak ekibimle beraber, Okan Hoca ile beraber ve ben bu proje kapsamında seni satmayacağım. Buyur, yeni ücretinde bu. Bu sene sezonu Galatasaray'da tamamlamanı istiyorum dediniz mi? Ve demenize rağmen Barış Alper Yılmaz'ın menajeri ve kendisi transfer arayışına girdi mi? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Eğer öyleyse daha kötü çünkü. Ama siz böyle söylerken sizin yetki verdiğiniz yönetim kurulu üyeleriniz, Sportif AŞ'dekiler, sizin bu söylediğinizin altını, bu cümlenin altını doldurabilecek pazarlıkları yaptı mı Barış Alper'le? Ya da tavrı ortaya koydu mu? Yani Barış Alper'e şu kadar para getirirsen biz seni bırakırız mı dediler? Yoksa sizin gibi biz bir proje yaptık seni satmıyoruz kardeşim mi dediler? Siz kendi yöneticilerinizin futbolcularla yaptığı pazarlıklara hakim misiniz değil misiniz? Bu çok önemli Sayın Başkan. Siz bu cümlenin altını doldurmak istiyorsanız Sportif AŞ'deki yöneticilerinizle bir oturup tekrar toplantı yapın. Gerekirse değişime gidin. Ama şu cümlenin altının dolu olması için sizin yöneticilerinizle bir konuşmanız gerektiğini düşünüyorum.